Merhaba, ben Necla. Yemek nokta com'da bu sefer de Trakya'dan cizleme yapıyoruz. Ilık sütümüz, yaş mayamız ve mayayı çalıştırmak için şekerimiz var. Mayamız üşümesin, beş on dakika dinlensin.
Bre anasını.
Brehanasını.
Üf, o neymiş ya öyle?
Boncuk boncuk. Şimdi birazcık daha mayalanınca, boza kıvamına gelince
Nerenin bozası ama şimdi bu çok önemli. Çok bozamız var bizim.
Trakya'nın bozası.
Trakya bozası.
Birazcık su da ekleyeceğiz. Buralarda biraz göz kararı çalışır.
Üf, çok iyi koktu. Bu şey gibi zaten. Biraz un, biraz su, biraz un, biraz su.
Evet.
Sonra sonsuz bir döngüye giriyoruz.
Su <laughs> bu kadar.
Yoruldunuz mu Necla Hanım?
Yok, ne demek?
Sonra geldiğinde çalıştırıyorsunuz değil mi?
<laughs> Yine üşümemesi lazım.
Aa, ne koymadın?
Ne koymadım?
Yumurta.
Ama cıllık yapmıyoruz ki. Cizleme yapıyorsak yumurtasız mayalı, cıllık yapıyorsak yumurtalı, akıtma yapıyorsak yumurtasız mayasız. Hmm, boncuk boncuk.
Eyvah. Aman. Üf, muhteşem kokuyor.
<laughs> Fobisi olanlar için üzgünüm fakat göz göz olmalı.
Tek taraftan pişiriyoruz.
Evet, üstü beyaz olacak. Ve hemen şunu yapacağız. Sen tuzlucu musun, tatlıcı mısın?
Tatlıcıyım.
Tatlıcısın. Bizde toz şekerle yenir.
Hmm.
Çok iyi değil mi?
Bunu denemeyen çok şey kaçırır.
Efsane. Ama benim seçimim hem pekmez hem peynir beraber. Oh!
Hmm. Trakya budur. Hmm.